Bu video ilk bölümü seyredenler için yapılmıştır. İlk bölümü seyretmediyseniz ufak ufak spoilerlar barındırmakta. Ama eğer sadece ilk bölümü izlediyseniz gönül rahatlığıyla bu videoyu izleyebilirsiniz. Çünkü diğer geri kalan bölümlerle alakalı hiçbir içerik bulunmamaktadır. İyi seyirler.
Don't worry, Mom. I'll make you proud.
Hazbin Hotel yayınlandı. Evet, kulağa ilginç geliyor ama yayınlandı. Hatta ilk bölümü özel bölüm YouTube'da paylaşıldı. Bu aşırı sevindirici bir haber. Çünkü hem dikkat çekmesi açısından ki malum video yüzünden şu anda çok dikkat çekti. Tüm meme sayfaları bu meme'i paylaşıyor. Hem de Amazon Prime kullanıcı sayısının en azından ülkemizde düşük olduğu için yararımıza oluyor diyebiliriz.
Thanks.
<laughs> I got you again!
Şimdi bölüm hakkında konuşacak olursak bölümün ilk 2 dakikası zaten hepimize gösterilmişti. Adem, Lilith, Lucifer hikayesi anlatılıyor. Bu arada dizi baya baya Amazon'un el atması sebebiyle pırıl pırıl parlıyor diyebilirim. Çizimler, animasyonlar yağ gibi akıyor. Renk paletinin değişmesiyle birlikte karakterlerin yaptıkları daha abartılı ve hoş duruyor diyebilirim. Bölümde Lucifer'ın namı değer Charlie'nin babası Charlie'yi arayarak meleklerin onun yerine konuşmasını istiyor. En kritik olaylardan birisi ise bu, zira biz Lucifer'ın 5. bölümde otele ziyaret edeceğini biliyoruz. Hatta Alastor ile bir sahnesinin olacağını sızıntı görüntülerinden görmüştük. Charlie ise teklifi kabul ediyor ve Adem ile konuşmaya gidiyor. Giderken söylediği Happy Day in Hell şarkısı ve Charlie'nin cehennemde gezip bize cehennemdeki bölgeleri göstermesi çok iyiydi. Müzikaller olduğu gibi devam ediyor diyebiliriz. Adem ile konuşmalarında Charlie'nin fikirlerinin küçümsendiğini görüyoruz. Charlie buna rağmen cehennemi haklarını korumaya devam ediyor ve otel projesinden bahsediyor. Adem ise görece hoş bir müzikal ile Charlie'nin fikirleriyle alay ediyor. Buradan yukarıdakilerin cehenneme olan bakış açılarını anlamış oluyoruz. Ama bölümün en önemli yeri diyebileceğimiz yer ve yine yeni hazırladığı reklamı bölen o son dakika haberi oluyor. Bu haber ise bir meleğin öldürüldüğü ile alakalı. Ben burada melek dedim ama orijinalde Exorcist bu karakterlerin. Türkçe şeytan kovucu olarak çevrilince garip durduğu için böyle bir değişiklik yaptım. Bilginize. Bu Adem'in hiç hoşuna gitmeyen bir olay gibi gözüküyor. Cehenneme karşı olan şiddeti arttırabileceği gibi aynı zamanda bir savaşın başlangıcı bile olabilir. Bunu ilerleyen bölümlerde mutlaka göreceğimize eminim. Dizinin geri kalan bölümleri Amazon Prime'da şu anda yayınlandı. Eğer bir Amazon Prime sahibiyseniz ilk 4 bölümü izleyebilirsiniz. Bu yayınlanan bölümler hakkında inceleme videosu çekmeyi düşünüyorum. Gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilir, videoya like atabilirsiniz. Hoşça kalın efendim.
Those long days passing by from the door, like late summer, they slowly fade away. Find your way through the favorite tune playing all day.